Evet çocuklar, zihinden toplama işleminde bu defa üçüncü yöntem parçalama yöntemiyle toplama yapacağız. Yani parçalama yaparken şöyle bakın, şimdi iki tane sayım var. Bir tanesi 43, onluk da var, birlik de var. Bir tanesi 27, onluk da var, birlik de var. Yani bir tanesini sadece onluk haline getirmek istiyorum. Şimdi bunu yapmak için de sayılarımın bir tanesini parçalıyorum. Çünkü diğerini 10 ve katına tamamlayacağım. Onun herhangi bir katına ama sayıya göre. Şimdi bakın 43 sayısını tamamlamak istiyorum. Kaça tamamlayabilirim 43'ü? Mesela 50'ye tamamlayabilirim. O zaman 43'üm benim sabit kalsın. 43'ü buraya yazıyorum. Artı. Şimdi ben o zaman parçalamak için kimi tercih etmiş oldum? 7'yi tercih etmiş oldum. Şimdi çok dikkat ediyorsunuz. Bakın bu 43'ü 50'ye tamamlamak istiyorum. Yani sonu 10 ve 10'un katı bir sayı olsun, sıfırlı olsun. O zaman şöyle bir şey yapabilir miyim? Bu 27'nin 7'sini buraya alsam. O zaman bu 43 ile 7'yi topladığımda 50 yapar mı? Yapar. Of, çok güzel oldu. Şimdi burada geride ne kaldı? 20 kaldı. Evet, bakın şimdi şu noktalarla daire çizdiğim sayıların ikisini bir topluyorum. İkisini bir topladığım için bunu parantez içine alıyorum. 43 artı 7 artı ne kaldı orada? 20 kaldı. Bakın şimdi 43 ile 7'yi toplayınca 50 yapıyor. 20'yi daha topluyorum. 70 yapıyor. Ne yaptım ben? 27'ye parçaladım. Parçalıyoruz ama bakın kafamıza göre parçalamıyoruz. Şu hiç dokunmadığımız sabit kalan sayının birler basamağı çok önemli. Onu ona tamamlamak için ne gerekiyorsa onu alıyoruz öbür taraftan. Ondan sonra kalanını da aynen yazıyoruz. Şimdi bakın. Diğer sayıya geldik. Diğer sayımız 32 artı 32 artı 26. Şimdi bakın 32 artı 26. Şöyle yapıyorum. Şimdi 32'yi değil de bu sefer 26'yı sabit bırakıyorum. 36'yı parçalıyorum. Şimdi bakın Şimdi 26'yı aynen yazıyorum. Artı. Şimdi 32'yi parçalayacağım. Bakın 32'yi parçaladığım zaman 26'yı 10'a tamamladığımda buradan kaç almam gerekiyor? 4 almam gerekiyor. Bakın. Şimdi 26'yı 30'a tamamlamak için 4 almak gerekiyor. Buradan 4 alıyorum. Burada ne kalıyor geriye? 28 kalıyor. Ama bakın şu 4 ile 26'yı topladığımda 30 yapıyor. Şimdi bakın 28'i aynen yazıyorum. 28 artı parantez açıyorum. 4 artı 26 eşittir. Yine 28'i aynen yazıyoruz. 28 artı 4, 26 daha 30 eşittir. 30, 28 daha 58. Evet, 58'i bulduk. Yani kendime hangisi kolay geliyorsa onu yapıyorum. Şimdi bir sonraki soruya geldik. Şimdi 58 ile 29'u toplayacağız. Şimdi ben burada 58'i sabit bırakıyorum. 58'i aynen yazıyorum. Ama bu 58'in 8'i var ya, çok önemli. Bu 58'in 8'ine kaç gerekiyor onun katı olması için? 60 olabilir bu en kısa yolla. Peki bunun 60 olması için kaça ihtiyacı var? 2'ye ihtiyacı var. Bakın bu 29'u ayırıyorum. İkisi buraya lazım. Geriye ne kaldı? 29'dan 2 gidince 27 kaldı. Şimdi bakın bu 2 ile 58'i toplayacağım. Şimdi bakın 58 2 daha artı bir de burada 27'm var. Eşittir. Şimdi 58 2 daha 60. Burada da 27 var. Ne yaptı? 87. Evet, ne yaptık bugün? Parçalama yöntemiyle zihinden toplama yaptık. Evet çocuklar, benim size yazarak anlattıklarımızı zihinden yapmanız gerekiyor. Bunlar yazılılarda karşınıza çıkıyor. Aynen benim yaptığım gibi işlem, zihnimizde yaptığımız işlem aşamalarını soruyor. Ondan sonra diyor ki hangisinde yanlışlık yapılmıştır ya da hangi yöntemle çözülmüştür. O yüzden bu zihinden yaptığımız işlem aşamalarını ve yöntemlerin tek tek tekniklerini bilmeniz gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.